Sevgili dinleyiciler, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş'in T R T GAP Diyarbakır Radyosu'nun sevilen programı Hayatın İçinden'e konuk olduğu bölümün tekrarını dinleyeceksiniz.
Adıyaman Üniversitesi ile Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası, Adıyaman'ın yerel tatlarını gastronomi turizmine entegre etmeyi hedefleyen İpek Yolu Adıyaman Geçim Kaynağı Tesisi projesi için işbirliği protokolünü imzaladı. Proje kapsamında neler yapılacak, çalışmaların detaylarını bizlerle paylaşacak Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş'i konuk ediyoruz. Mehmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslı Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Proje hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, projenin detaylarına geçeceğiz ama öncesinde Adıyaman Üniversitesi'nde eğitim ve öğretim e, olanaklarını nasıl değerlendirirsiniz? Öğrencilere ne tür fırsatlar sunuluyor? Üniversitenin genel yapısı hakkında bizlere kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Aslı Hanım, öncelikle yarı yıl sonu sınav dönemindeyiz. Bütün öğrencilerime bu süreçte başarılar diliyor. Akademik ve idari çalışma arkadaşlarıma da kolaylıklar dileyerek bizleri dinleyen tüm dinleyicilere ve çok kıymetli siz T R T ekibine mutlu günler diliyorum. Adıyaman Üniversitesi altı Şubat'ın izlerini üzerinden en hızlı şekilde silen ve eğitim öğretim hayatını tamamıyla geçmeyi başarmış bir üniversite. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılına yüzde yüz yüz yüze eğitim ile başlayıp şu an farklı bir şekilde öğrencilerimizle hak ettikleri eğitimi vermenin gururunu yaşıyoruz. Evet, göreve on beş on altı ay e, önce göreve başladık. E, önceki dönemde göreve başladığımızda eğitimi yüzde on ikilik bir yüz yüze eğitim oranıyla başlamıştık.
Evet.
Bahar yarı yılında bunu yüzde altmış beşe, bu yıl iki bin yirmi dört yirmi beş öğretim yılında yüz yüze, e, yüzde yüz eğitime geçmeyi, e, başardık. E, bunu niçin bir başarı var burada? Çünkü biliyorsunuz asrın felaketini Adıyaman olarak da, e, diğer on bir il gibi yaşadık. yüz altmış bin metrekaremizin yüz elli bin metrekaresi az onar, ne onar, onardık ve öğrencilerimizin mağduriyet yaşamaması için eğitim öğretime hazır hale getirdik.
Evet. Evet. Efendim, bir daha öyle felaketlerin yaşanmamasını diliyoruz tabii ki. E, yeniden toparlanma sürecini de başarıyla tamamlamanız dileklerimizi de iletelim.
Amin. Evet.
Çok önemli bir projenin detaylarına geçecek olursak, İpek Yolu Adıyaman Geçim Tesisi, yerel tatların gastronomi turizmine entegrasyonu projesi dikkat çekici bir girişim.
Teşekkür ederim.
Bu proje tam olarak neyi amaçlıyor?
Evet.
Detaylarını sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. E, mevzu bahis proje kapsamında Adıyaman Üniversitesi ile Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası arasında bir protokol imzaladık Aslı Hanım.
Hı hı.
Bu protokolün konusu sosyal girişimcilik, güçlendirme ve uyum projesinin kapsamında İpek Yolu Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen yerel tatların gastronomi turizmine entegrasyonu projesi kapsamında Adıyaman Evi binası, üniversitemizde bulunan cam kafe ve fırın tadilat bakım onarımının yapılarak projenin uygulama alanı olarak belirlenmesi ve proje kapsamında uygulama alanının yöresel yemeklerin hazırlandığı ve sunumunun yapıldığı bir alan olarak faaliyete geçirilmesi.
Evet.
Aynı zamanda öğrencilerin proje kapsamında, evet biz e, bu yıl e, üniversitemize gastronomi bölümünü de açtık. E, gastronomi bölümünü ilimizde, üniversitemiz adına çok önemsiyoruz. E, Adıyaman'ın yerel tatlarının tanıtım açısından da çok önemli. Öğrencilerin, e, bu gastronomi öğrencilerimizin proje kapsamında staj ve uygulama yapması söz konusu. Bu protokol için ayrıca e, İpek Yolu Kalkınma Ajansı'na, Ticaret Odası Başkanımıza ve yönetim değerli yönetimine e, teşekkür ediyoruz. Bu anlamda şehrin turizmine ve gastronomisine katkıda bulunacak bizim de çok önemsediğimiz bir proje aslında.
Evet. Biraz önce de söylediğiniz gibi İpek Yolu Adıyaman Geçim Kaynağı Tesis Projesi'nde yöresel lezzetler olacak. Aynı zamanda üniversite bünyesinde gastronomi ile ilgili bir alanın olması öğrenciler açısından da çok büyük bir avantaj demek.
Evet.
Ee, peki efendim, bu projenin aynı zamanda Adıyaman'ın turizmine ve bölgenin tanıtımına da bir katkısı olacağını düşünüyoruz. Nasıl bir katkı olacağını siz düşünüyorsunuz ve aynı zamanda Adıyaman Üniversitesi için bu tür projenin e, önemini de biraz değerlendirmenizi isteyelim.
Tabii ki. Evet. Tabii ki. Malumunuz turizm bölgelerindeki en önemli bileşen konaklama ve sosyal tesis altyapısıdır aslanım.
Evet.
Bu ihtiyaçtan hareketle proje kapsamında uygulama alanı olan Adıyaman Üniversitemiz kampüsündeki Adıyaman evi binası, ona bağlı olarak cam kafemiz ve fırını sosyal tesis olarak halka açık olarak hizmet verecek proje kapsamında. Tabii konu sadece tesis olarak hizmet veren bir nokta olmaktan ziyade aynı zamanda gastronomi çerçevesinde yörenin mevcut potansiyelini geliştirmek, yeni potansiyeller oluşturmak, çok zengin bir mutfağa sahip olan bölgemiz ve yöremizin lezzetlerini yeni lezzetlere dönüştürmek, çeşitlendirmek, yeni tatlar ortaya çıkarmak ayrıca amaçlarımız arasında. Ayrıca nitelikli insan kaynağı geliştirme konusunda çok önemli bir merkez haline dönüşeceğini biz üniversite yönetimi olarak öngörüyoruz. Adıyaman Üniversitesi bünyesinde bulunan aşçılık, turizm ve otelcilik işletmeciliği, turizm ve seyahat hizmetleri, gastronomi ve mutfak sanatları ve ayrıca turizm rehberleri bölümleri için birer staj uygulama sahası niteliğinde olacağını ve bu projenin özellikle akademi dünyasına katkılarının olacağını da altını çizmek istiyorum. Özet olarak akademisyenlerimiz çalışmaları için çok ideal bir ortam bulacaklar. Öğrencilerimiz öğretim eğitimlerinin uygulamalı kısmı için çok güzel bir imkana sahip olacaklar. Stajlarını yapacaklar. Mezun olduktan sonra ne yapacaklarına dair yol haritalarını çıkarmış olacaklar. Ayrıca Adıyaman'ımızın gastronomi potansiyeli hak ettiği yere gelecek. Çünkü çok e, birçok kadim medeniyete ev sahipliği yapmış bir coğrafyadan bahsediyoruz Adıyaman'dan bahsedince. Asurlardan, Bizans, Roma'dan, e, geçmiş e, tarihi dokuları, bu yerleşim alanı, Adıyaman ve bu nedenle birçok medeniyete ev sahipliği yaptığı için de çok zengin bir mutfağa sahip. Bir diğer taraftan bu projede paydaşımız olan Adıyaman Ticaret Sanayi Odası'nın da çok kıymetli üyeleri bu projenin başarısına bağlı olarak turizm alanında yeni yatırımların kapılarını ara, ara, aralayacaklarını düşünüyorum ve nihayetinde bölge halkı ve ilimizi ziyaret eden turistler çok e, leziz tatların olduğu böyle bir tesisten faydalanacaklar ve bu lezzetlerin gün yüzüne çıkması için bu tesisin e, çok önemli bir rol üstleneceğini düşünüyorum. Çünkü Adıyaman'ın hakikaten çok zengin bir mutfağı var. Turizm artık e, dünyamızda ekonomik anlamda da bölgeye çok katkı sunan bir alan. E, gerek ulusal gerek e, uluslararası alanda şehrin de e, böylelikle ekonomisine e, katkı sunacağını e, ve şehrimiz için de bir e, tanıtım e, alanında e, çok büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Evet. Efendim bu tesis nerede olacak e, Sayın Mehmet Keleş?
Bu tesis e, Adıyaman Üniversitesi kampüsü içerisinde e, mevcut. Tesis orada olacak ve tüm halkımıza e, açık bir tesis olacak.
Hı hı.
Tesiste sadece Adıyaman yerel lezzetleri sunu, sunulacak.
Evet.
Bu anlamda e, Adıyaman'ın dediğim gibi e, şehrin e, gastronomi ve turizm alanında tanıtımına öncülük edecek. Aynı zamanda eğitim alanında gastronomi, aşçılık, turizm bölümü, turizm rehberliğimiz, özellikle gas- gastronomi ve aşçılık bölümü içinde bir uygulama alanı olmuş olacak. Ee, öğrenci e, üniversitede eğitimini sürdürürken bir tesis nasıl işletilir, neler önem vermesi gerekir, gastronomi sunumu nasıl yapılması gerekir? Ee, eğitimin en önemli parçası hepimizin malumu e, pratik alan. Bu pratik alanı da ayrıca e, gastronomi bölümümüze, öğrencilerimize açmış olacağız. E, okulu bitirdiklerinde, e, sahaya çıktıklarında, işlerini icra ettikleri zaman bir tecrübeyle çıkmış olacaklar. Bu anlamda da önemli olduğunu düşünüyoruz bir üniversite olarak.
Evet. Biraz önce belirttiğiniz gibi gerçekten de kadim bir coğrafya Adıyaman. Son dönemde çok zor günler geçirse de özellikle yakın bir tarihte yaşadığımız felaket, deprem felaketi.
Evet.
E, ama toparlanma ve artık yeniden e, küllerinden yeniden doğma zamanı.
Evet.
Çok zengin de bir e, mutfak kültürüne sahip Adıyaman. Ve Adıyaman denilince de ilk akla gelen çiğ köfte.
Evet.
Ama başka iddialı lezzetleri de var.
Evet.
Ne tür başka lezzetler var? Bir kez daha hatırlatalım.
Aslanım,
Sizin bu bölgede favori bir ürününüz var mı? Bunu da merak ediyoruz Sayın Mehmet Keleş.
şöyle diyeyim. Adıyaman'ın hak, hakikaten çok zengin bir mutfağı var Aslanım. Ee, bizim önemli e, bir noktada sadece e, tanıtımının e, bugüne kadar zayıf olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Evet.
Ee, Adıyaman e, çiğ köftesinin yanında peynirli irmik helvası, Özellikle benim çok en mesela favori e, tercihim Adıyaman'ın kavurmalı hitap.
Evet.
Etin kavrulup ondan sonra bir e, kapalı şekilde e, üstü kapalı bir kavurmalı hitap e, e, şey, yemeğimiz var. E, çok e, leziz bir yemek.
Hı hı.
E, o var. Tatlılardan bizim topak helvası, un, e, susam ve pekmezden ana hatlarıyla yapılan bir tatlı ürünümüz var. Bunu çok önemsiyorum. Dayanıklı, e, gıdanın e, bozulma süresinin uzun olması gibi e, avantajlar da var. Mehir çorbamız var.
Evet.
Ayran kaynatılarak e, dövme, e, kabak, patlıcan, sebzeli, yazın özellikle ferahlatıcı e, özelliği var. E, pipirim cacığımız var. E, onun yanında içli köftemiz yine Adıyaman'da meşhurdur. E, otlu, ot ürünlerinden, sebzelerinden yapılan hitap çeşitlerimiz var. Yine gastronomiyle ilişkilendirecek olursak Adıyaman'da nar üretimi büyük oranda yapılıyor. Türkiye'de aslanım bademin en çok yetiştirildiği şehir Adıyaman. Türkiye'de en çok badem Adıyaman'da yetiştiriliyor ürün olarak.
Evet.
Bu önemli. Bademin sanayi ürünü, sanayileşmiş ürünler halinde sunumunu önemsiyoruz. Bademin tanıtımını şehir olarak önemsiyoruz. Ee, bu şekilde Adıyaman'ın kendine has, e, Adıyaman tavası, e, abuzer kebabı dediğimiz fırın yemeklerimiz, dövmecimiz, e, coğrafi işaretini almış bulgur pilavımız var, e, peynirli irmik helvamız var. Dediğiniz gibi, siz söylediğiniz gibi, sizin de belirttiğiniz gibi çiğ köftemiz zaten biliniyor. Bunun yanında e, bilinmesi gereken tanıtımı yapacağımız e, kavurmalı tap, topak helvası, bayram taplaması gibi birçok e, yöresel e, ürün çeşitliliğimiz Adıyaman'da mevcut. Çünkü birçok kadim medeniyetlere ev sahipliği yaptığı için e, kültürde e, oldukça zengin yemek kültürü.
Evet. Bu çok zengin ürün yelpazesi mutfaklarda daha lezzetli ve baharatlarla daha güzel kokuları içeren e, yiyecekler haline dönüşüyor.
Evet.
Son olarak şunu merak ediyoruz Sayın Mehmet Keleş.
Evet. Tabii ki.
İpek Yolu Adıyaman Geçim Kaynağı Tesisi projesi ne zaman hayata geçecek ve bu tesisten hem halkımızın hem Adıyaman'ı ziyarete gelenlerin e, faydalanma süresi için belirli bir süre var mı?
Biz geçen hafta protokolümüzü, bir hafta önce protokolümüzü imzaladık. Federasyon Odası'na yerimizde teslim ettik.
Evet.
Ee, çok kısa e, bakım onarım e, yapılacak. E, mutfak malzemeleriyle donatılacak.
Evet.
E, çok kısa süre içerisinde, birkaç ay içerisinde faaliyete geçeceğine inanıyoruz.
E, en kısa zamanda e, şehrimize, şehrimize gelen yerli ve yabancı e, turistlere e, ev sahipliği e, yapacağıma, yapacağımıza inanıyoruz. Onun için en kısa sürede ben hani üç ay, dört ay gibi bir süre en fazla süre içerisinde faaliyete geçeceğini öngörüyoruz Aslanım.
Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Mehmet Keleş efendim, vakit ayırıp bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Biz de hayırlı uğurlu olsun diyelim, her şey yolunda gitsin.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, bizimle bu konuyu konuştuğunuz için son e, teşekkür ediyorum T R T ekibine. Ee, çok sağ olun Aslanım.
Görüşmek dileğiyle efendim, hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle efendim. Sağ olun, saygılar.
Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş bizlerle birlikteydi. Adıyaman'ın yöresel lezzetleri gastronomi turizmine kazandırılması ile ilgili İpek Yolu Adıyaman Geçim Kaynağı Tesisi projesinin detaylarını bizlerle paylaştı. Birlikteliğimiz müzikle devam ediyor. Ayla Çelik Dünya Döner diyor.
Sevgili dinleyiciler, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş'in T R T GAP Diyarbakır Radyosu'nun sevilen programı Hayatın İçinden'e konuk olduğu bölümün tekrarını dinlediniz.
Her gün yeniden.